Arkadaşlar selamlar. Ses geliyor mu? Yorumlara hemen bir yazsanıza. Tamam. Arkadaşlar hemen sorularınızı alabiliriz. Hızlı bir şekilde yazabilirsiniz. Herhangi bir soru olabilir. YKS ile alakalı, hayatla alakalı veya diğer durumlarla alakalı. Merhabalar Melisa. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bugün 6 Şubat. Unutmamamız gereken acı bir olay yaşamıştık bundan belli bir zaman önce. Buradan 6 Şubat depreminde bütün hayatını kaybeden arkadaşlarımıza, herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Efe arkadaşımız hastayken nasıl çalışılır demiş. Ya hastayken bir kere öncelikle hasta olmamanız lazım. Yani hasta olmamaya çalışın. Çünkü hastalık gibi durumlar çok sıkıntılara yol açabiliyor. Yani birkaç haftanızı elinizden alabiliyor. Ya dikkat edelim. Sağlığınıza olabildiğince dikkat etmeye çalışın. Ama hasta olduğunuzda da kendinizi aşırı zorlamayın. Daha çok soft çalışmalar yapın. Ne olabilir? İşte konu özetlerinden tekrar yapmak. İşte çok başınız ağrıyorsa, mideniz bulanıyorsa falan hani çok bir şey yapamazsınız ama elinizden geldiğince o vakti dolu geçirmeye çalışabilirsiniz. Ama bir an önce dinlenip geri dönmeye çalışın. Erva arkadaşımız AYT yetişmeyecek gibi geliyor demiş. Şimdi zaten yetişip yetişmeyeceğini kendi müfredatınızı uyguluyorsanız, yani mesela diyelim sene başında bir plan yaptınız. Ben şu konuyu şurada bitireceğim, bu konuyu burada bitireceğim gibi durum yaptıysanız bunu yapmanız lazım bu arada. Eğer yapmadıysanız kesin yapın. O zaman zaten AYT'nin ne zaman biteceğini anlayabilirsiniz. Onun dışında bu konu hakkında şunu da söylemek istiyorum. Eğer siz şu anda mesela çalışmalarınızda AYT yetişmeyecek gibi geliyorsa, özellikle mesela sayısalcıysanız işte fen derslerinden herhangi birine hiç başlamamış da olabilirsiniz. Eşit ağırlıkta işte edebiyata başlamamış olabilirsiniz. Önümüzde ciddi uzun bir zaman var ve bu zamanda her bahsettiğim dersi çok hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Hani mesela edebiyat bir aydan daha kısa bir sürede de bitebilir. Ya da mesela herhangi bir AYT fen dersi birkaç haftada bitebilir. Bunları yani beyninizi küçümsemeyin arkadaşlar. Gerçekten yapabilirsiniz yani güzel bir şekilde. Enes iyi akşamlar. Eşit ağırlık yetişir mi sıfırdan günlük 8 saat çalışarak? Şimdi eşit ağırlık TYT bittiyse eğer sıfırdan günlük 8 saat çalışarak çok rahat bir şekilde yetişir. TYT'de başlamadıysanız biraz zor ama yine yetişebilir. Hala zaman var.
Sayısalım AYT haftaya başlayacağım. Geç mi kaldım abi? Şimdi şöyle, eğer matematikte AYT sayısalda matematik kısmında durumun çok kötü değilse çok geç kalmış sayılmazsın. AYT matematik ve AYT feni bitirirsen gayet hızlı bir şekilde ilerleyebilirsin aslında. Netinin artması için hala zaman var ama biraz artık zor zamanlara geldik yani. Sınava zaten son bir ay kala falan full şeyler geleceğini düşündüğümüz zaman sınava son bir ay kala full seri denemeler falan olacak. O yüzden seri denemelerde mesela vaktiniz kalmayacak diğer derslere odaklanmak için, çalışmak için. Bazı arkadaşlar sesin çok az geldiğini söylüyor. Bunu bir kontrol edeceğim. Bir saniye arkadaşlar. OBS'ten mikrofonumuza bir bakalım. Ses giriş. Yani şu an okey gibi gözüküyor aslında. Okey herhalde ya. Ses normalde okey olması lazım. Tamam. Tamam. TYT 60, AYT 45 hukuk gelir mi son zamanda? Şimdi TYT 60 ulaşılabilir bir hedef. AYT 45 ya bunlar hukuk gelir mi demişsin. TYT 60 yapıyorsun şu anda. AYT 45 hukuk gelir mi? Bir tane hukuk bakalım. Ekranımı görüyorsunuz herhalde. Bir tane hukuk bakalım hemen. YKS Atlas. Bu arada arkadaşlar sitemizi bilmiyorsanız sitemiz Google'a Milet Akademi YKS Atlas yazarsanız çıkar. Buradan bütün bölümlerin sıralamalarına falan kaç net yapmanız gerektiğine güzel bir şekilde bakabilirsiniz. Şuradan devlet diye sıfırlayacağım. Görünüm. Tamam. Şimdi mesela bir tane hukuk bakalım. Devlet diye filtreledim. Normal çok şey yapalım. Bir tane üniversite. Sivas Cumhuriyet. TYT 60 yapıyorsun. Zaten bu üniversiteye yani neredeyse girebilirsin. 45 AYT hani girebilirsin. Daha iyi bir hukuk istiyorsan Eskişehir Osman Gazi bakalım daha ortalama. TYT'de mesela aşağı yukarı 13 net falan arttırması lazım. Arttırabilir, hani kalan sürede çok daha fazla net arttırabilirsin. AYT'de de hani zaten bu çok ulaşılabilir hedefler. 52 net gayet ulaşılabilir. OBP problemi falan yoksa, geçen sene de sınava girip tercih yapmadıysan, %50 OBP'nin gitmeyecekse gayet ulaşılabilir bölümler. Yapabilirsin yani.
Sürekli yükleme çalışması yapmak doğru mu demiş Erva arkadaşımız. Şimdi sürekli yükleme çalışması yapmak. Şimdi yükleme bu arada arkadaşlar hani branş denemelerini sürekli çözdüğümüz çalışmalardan bahsediyor arkadaşımız. Videolarda sürekli bahsediyorum zaten. İnanılmaz net artışı için çok önemli bir çalışma. Kendi öğrencilerime de sürekli bahsediyorum. Sürekli yükleme çalışması yapmak doğru değil. Hani bazı durumlarda hani bitirdiğiniz derslerden eğer o bilgilerde bir hamlık varsa ve artık o bilgide o derste soru bankası çözerek bir ilerleme kat edemiyorsanız ve artık yeterli soru bankası çözdüğünüzü düşünüyorsanız hani yükleme çalışması yaparak netinizi arttırabilirsiniz. Ama sürekli yükleme değil. Aralarda bu yaptığınız yükleme çalışmalarının analizlerini yapıp en çok yanlış yaptığınız branş denemelerindeki en çok yanlış yaptığınız konulara odaklanırsanız o zaman netinizin çok daha hızlı bir şekilde arttığınızı görebilirsiniz. Erva buna portaldan bakabiliyor muyuz demişsin. Buna portaldan bakamıyoruz. Burası bizim direkt herkese açık sitemiz. miletakademi.net yazarak girebilirsiniz siteye. AYT biyoloji bitti, nasıl tekrar etmeliyim? Unuttuğum düşüncesi bitiriyor beni. Şimdi AYT biyolojiyi bitirdiysen az önce bahsettiğim yükleme çalışmasını uygulayabilirsin. Bir gün boyunca bir tane AYT biyoloji branş denemesini alacaksın. Onu bitireceksin. Arda arda onu çözerek çok hızlı bir şekilde güzelce tekrarını yapabilirsin. Ardından da branş denemesinde unuttuğunu düşündüğün konular varsa onların tekrarını diğer gün yapabilirsin. 2 günde güzel bir tekrar olur senin için. TYT mat nasıl yükselir? TYT mat netini yazabilirsen güzel olur Çelik. Hukuk mu sınıf öğretmenliği mi demişsin. İkisi birbirinden bambaşka olaylar biliyorsunuz ama ya benim çok bu konularda fikrim yok. Hani hukuk mu sınıf öğretmenliği, hangisinin daha uygun olması daha önemli. Hani karakterinize bakın, genel durumlarınıza bakın. Eğer sizin için hangisi meslek daha iyiyse ona bakabilirsiniz. Ama hukukta sıkıntılar var diye biliyorum. Yani öğretmenlikte de atanma problemleri var, ayrı bir mesele. Biraz sıkıntı. TYT 50'deyim, MSÜ'ye kadar astsubay gelir mi? TYT 50'sin. Astsubaylık için hani kaç net gerektiğini bilmiyorum. TYT'de konular bitti ama mat kısmında denemeye girince neyi nasıl artar ya araştırmam. Eşit ağırlıkçı. Şimdi mat kısmında denemeye girince net nasıl artar? Şimdi eğer matematikte konuları güzel bir şekilde bitirdiysen 40 sorunun yaklaşık olarak hani 20'sinden fazlasını yapabiliyor olmanız lazım. Hem AYT hem TYT bu geçerli. Hani konularınızı güzel bir şekilde bitirdiyseniz 20'den fazla gelmesi lazım. 20'den az geliyorsa soru bankasını yanlış çözüyor olabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Eğer 20'den yüksek yapıyorsanız da hani eksik konu çalışması, branş denemeleri yüklemeleri, bitirdiğiniz konulardan özel soru yüklemesi çalışmalarıyla hani net arttırabilirsiniz. Yani biraz spesifik olmanız lazım. Bir yerden sonra zaten net arttıktan sonra öyle çok kolay bir şekilde net arttıramazsınız.
AYT 10, TYT 40 sınava ne kadar arttırabilirim? Semanur. AYT 10 ama eşit ağırlık mı sayısalcı mı olduğumu söylememişsiniz. Arkadaşlar sayısal ve eşit ağırlık olursanız hani alanınızı söyleyin lütfen. Süreyi yetiştiremiyorum ayrıca TYT'de. Şimdi süre yetiştirememe problemi gerçekten hani sıkıntı. Şu strese girmenizi istemiyorum arkadaşlar. Diyelim sınavı yetiştiremiyorsunuz ama normal şartlar altında relax bir şekilde sınav çözdüğünüzde işaretlediğiniz soruların bütün yani çoğunluğu doğru çıkıyorsa ama süre yetiştirme stresi yüzünden ekstra dikkat dağınıklığı, ekstra bildiğiniz şeyleri de doğru yapamıyorsanız bu sıkıntı. Öncelikle bunu bir çözün. Onun dışında sürenizi yetiştirebilmeniz için hani genel derslerin hepsinden bayağı bir ilerlemiş olmanız lazım. Çok fazla deneme çözmemiş olmanız lazım. Bunları zaten yapmadıysanız önce bunları yapın. Bunları da yapmanıza rağmen hala süre yetiştiremiyorsanız TYT'de, zaten AYT'de yetiştiremiyorsanız büyük sıkıntı. Hani zaten süre çok uzun. Ama TYT'de de bunları yetiştiremiyorsanız arkadaşlar vaktinizin boşa giden yerlerini iyi analiz edin. Mesela TYT'de yetişmiyorsa deneme, Türkçe'ye bir bakın. Mesela Türkçe'ye ne kadar vakit harcıyorsunuz? Her dersi bitirdikten sonra ne kadar vakit gidiyor? Çünkü Türkçe ve sosyalden vakit arttırıp hemen sizin matematiğe geçmeniz lazım denemede. Hani deneme stratejini birazcık kendinize göre ayarlayın. Deniz nasılsın abi demiş. İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olasın. Salih, hocam sitenizden koçluk aldım, bayağı memnunum. Mentorumla beraber çok iyi ilerliyoruz yazmış. Teşekkür ederim Salih. Süper, senin adına sevindim. Sıla, abi bazen olmayacakmış gibi düşünmek normal mi? Normal. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım var çok sevdiğim. Sonra onu kaybettik tabii ama onun çok hiç unutmadığım bir sözü var. Bir gün işte ben ondan küçüktüm bir yaş. O sınava hazırlanıyordu falan. Şey demişti bana. Ben ona şey demiştim hani ya işte umutsuz olduğumuz zamanlarda ne yapacağız falan. Bana demiş ki umutsuz olduğun zamanlarda umutsuzca ders çalış demişti. O zaman başarıya ulaşırsın demişti. Aynen bunu yapman lazım. Hani bazen öyle zamanlar olur. Yani insan her zaman sürekli hani motive, sürekli disiplinli, sürekli her şey yolunda, müthiş akıyoruz gibi bir durumda olmayabilir. Hani bazen bir şeyler yoluna gitmez, olmayacakmış gibi düşünmek olabilir yani. Arada bir böyle şeyler olabilir ama olay o zamanlarda devam etmek zaten. Elenmemek yani. Yarıştan kopmamak. Koptuysanız da hızlı bir şekilde geri dönmek. Hocam denemeden sonra matematiğe bakıyorum, nasıl yapamadım diyorum. Bu sorunu nasıl aşalım? Şimdi vitamin değerlerine önce baktır. Dikkat dağınıklığı bir sıkıntın var mı onlara baktır. Gece iyi uyuyor musun? Çünkü dikkat dağınıklığı uykuyla çok alakalı arkadaşlar. İyi uyumuyorsanız dikkat dağınıklığı çok artar. Normalde deneme esnasında yapamadığın soruları sınavdan sonra yapabiliyorsan demek ki hani burada başka bir sorun var. Ya da çok stresli bir insan olabilirsin. Deneme esnasında süreyi iyi yönetemiyor olabilirsin. Sınav stratejin yanlış olabilir.
Çok acele ediyor olabilirsin. Birazcık hani sınavı daha ciddiye almak gerekiyor. Çözdüğünüz denemeleri gerçek bir sınav gibi çözün. Mümkünse. O zaman bunları yavaş yavaş aşabilirsiniz diye düşünüyorum. TYT matematik 14 netim nasıl artar abi? Şimdi 14 net sen zaten temel birçok şeyi bilmiyorsun demektir. Hani hala daha 20 netin üstüne çıkmadın. Eğer soru bankası daha önce bitirmediysen bir tane soru bankasını sağlam bir şekilde bitirmen lazım. Eğer daha önce soru bankası bitirdiysen ve hala 14 net yapıyorsan, dediğim gibi bakın soru bankası çözdükten sonra hala 14 net yapıyorsanız bu normal bir şey değil arkadaşlar. Çözme şeklinizde ciddi bir sıkıntı olabilir. Dikkat edin. Abi TYT'de sınavı hangi branştan çözmeye başlayacağım konusunda bir arayış içindeyim. Bunu şu an değiştirmeye çalışmak hata mı olur? Şimdi son 1-2 aya kadar çok fazla şey deneyebilirsiniz. Sorun olmaz. Sınavlarda çözme sırasını deneyin. Farklı şeyler deneyin. Süreyi farklı ayırmayı deneyin. Ama son 1-2 ayda artık oturması lazım. Yani seri denemelerin içinde kesinlikle bunu denemeyin. Hala denemek için süre var. Farklı şeyler deneyebilirsiniz. Sorun olmaz. TYT 10, AYT 10 net matematik yaparsam sınavda diğer dersler kaç net olursa kesin hukuk gelir. Şimdi ben bunu kendim hesaplamayayım. Sana nasıl hesaplayabileceğini çok kolay bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar sitemize giriyorsunuz. Şurada mouse'unuzu getirin. YKS buranın altında YKS puan hesaplama var. Buraya gelin arkadaşlar. YKS puan hesaplamanın yani hangi neti kaç net yaptıktan sonra burada netlerinizi girin. Hangi sınav kaç sıralama geliyor görebilirsiniz. Ondan sonra gidin sıralamanızı alın o yıla göre. YKS Atlas'a gidin. İşte girmek istediğiniz bölümde mesela bilgisayar mühendisliğine mi girmek istiyorsun? Gel buradan. Buradan bak. İşte o yıl hangi bölüme girebiliyordun? İşte geçmiş yıllara bakmak istiyorsanız şuraya tıklayabilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz. Kendiniz hesaplayabilirsiniz yani. Abim trigonometride toplam fark kısmına gelip mola verdim. Log dizi bitirip geri döneyim diyorum. Mantıklı mı yoksa ahmakça kaçış taktiğim mi? Sorunun içinde kendi cevabı var. Hocam TYT artmıyor. Ne yapmalıyım? Nasıl çalışmalıyım? Şimdi TYT'de artmayan derslerin tabii hangisi olduğu önemli de. Yani yükleme çalışmalarını yapmadıysanız kesin bir deneyin. Birçok dersten netinizi arttırabilirsiniz. Eksik konu çalışması yapın. Hala da artmıyorsa çok fazla zorlamayın. AYT'ye bakın arkadaşlar.
Abi sence TYT biyoloji için deneme mi mantıklı, konu çalışmak mı? İkisini de yapman lazım. TYT biyoloji önce bir konuyu çalışın, ondan sonra full branş denemesi gidebilirsiniz. Konularınızı bitirmediyseniz branş denemesine direkt girmek biraz zor olabilir. Hocam konular Mart sonu bitse geç mi sizce yazmış bir arkadaşımız. Mart sonu düşünelim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani Mart sonu bitse 2,5 ay gibi bir süre kalıyor. Son bir ayının seri denemeler olduğunu düşünürsek 1,5 ay falan kalıyor. Konuları bitirdikten sonra netlerini arttırmak için yükleme çalışmaları yapacağın, eksik konu çalışmaları yapacağın kısım. Yani yeterli gibi. Hani Mart'ta bitmesi gayet iyi bence. Erken bitirmiş olursun yani. Tabii daha erken bitirebiliyorsan daha erken bitirsen iyi olur. Ama bence bir şeyleri tam öğrenmek daha doğru arkadaşlar. Eğer her şeyi yapacak kadar vaktiniz varsa, mesela diyelim ucu ucuna yetişecek, tamam mı? Ama her şeyi tam öğrenen bir öğrencisiniz. Yani öğrendiğinizde o konudan gelen bütün soruları yapıyorsunuz. Bir konuyu bitirdiğinizde o konudan 200-300'den daha fazla soru çözüyorsunuz mesela. Böyle bir durumda hani yapamayacağınız bir soru tipi kalmayacağı için hani ucu ucuna bile yetişse, son bir ay bile yetişse gayet birçok şey yapabilirsiniz yani. O yüzden strese girecek çok bir durum yok eğer sağlam ilerliyorsanız. Hocam 4 ay eşit ağırlık yetişir mi? Yazmış bir arkadaşımız. 4 ay eşit ağırlık çok rahat yetişir. AYT 50-55 net geliyor. Mat 25-33 arası. Eyüp ve Apotemi çözüyorum. Haftalık AYT mat denemesi çözmek mantıklı mı? Hedefim AYT'yi fullemek. Matematik 25-33 arası. Haftalık AYT mat denemesi çözmek mantıklı mı? Senin her gün çözmen lazım. Şu durumdasın. Hani az bir eksiğin kalmış matematikte. Her gün AYT mat atman lazım yani şu saatten sonra. AYT matematik adına tekrar yapmak istiyorum. Bitirdiğim yere kadar bunu çözemediğim, tekrar döneceğim soruların yanında konu denemelerimi ile yapmalıyım. Yoksa başka zor bir soru bankası mı başlamalıyım? Tekrar yapmak istiyorsan hani bir kere yani sürekli AYT matematik denemesi çözün. Haftalık olarak da birkaç tane konuyu, denemelerde en çok yanlış yaptığınız konuları ekleyin, tekrar çalışın. İkinci kez çalışın. İkinci kez çalıştığınızda hem çalışmanızın çoğunda daha zor sorulara yer verin. Hem de hani çıkmış sorulara yer verin. Bir genel inceleme yapın. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yetişmez mi hocam eşit ağırlık? Yetişir tabii ki de. Niye yetişmesin?
Bu arada arkadaşlar eşit ağırlıkçıların şöyle çok güzel bir avantajı var. Hani sayısal gibi bir bölüm olmadığı için fen yok. Hani inanılmaz kolay yani. Eşit ağırlık kesinlikle yapabilirsiniz. Hocam bir konuyu unutmamak için nasıl tekrar edebilirim AYT fen için? Şimdi AYT fende ben şunu yapıyordum. Hani genel olarak kendim çizdiğim şeyler vardı. İşte solunum bilmem ne, onların şemalarını falan çiziyordum. Fende o şekilde tekrar yapabilirsiniz. Hani kendi çizdiğiniz şeylerden, aldığınız notlardan tekrar yapmanız çok faydalı olur. Çünkü çok unutuluyor formüller, şeyler falan. Kimyada özellikle çok unutuluyor. Dikkat edin. Hocam açık konuşayım, sözel yetişir mi? Hiç yok. Sıfırım, nasıl bir çalışma yapmalıyım? Arkadaşlar sözel hani bir ayda bile biter tamamı. Çok fazla abartmayın siz de. Hocam geometri yapamıyorum, çalıştım olmuyor. Şimdi şöyle bakın. Geometri inanılmaz vakit alan bir şey. Ama geometri küçümsememek lazım. Birçok insanın yaptığı hata. Çok sonlara bırakıyorlar. Sıkıntılar çıkıyor. Geometri neden büyük bir ders biliyor musunuz arkadaşlar? TYT'de 10 soru geliyor, AYT'de 10 soru geliyor. Şimdi baktığınız zaman toplam 20 soru ve AYT'de 10 soru gelmesi onun değerini çok arttırıyor ders anlamında. Siz zaten mesela TYT matematikte toplamda 30 soru geliyor. 20 soru geometriden geliyor TYT, AYT. Hani TYT matematiğin kendisine denk bir ders benim gözümde. Hani geometri. Onu böyle yan bir ders, küçük bir ders gibi görüp hani az çalışırsanız zaten olmaz. Ona ciddi bir çalışma yapmanız lazım. İşte bir de hani sürekli denir ya hani işte geometride görmek, görmek, görmek diye. Hani o özelliğin gelişmesi için bayağı bir zaman alıyor yani. Çok fazla soru çözmek gerekiyor her konusundan. Ama bence hani şeyleri kaçırmayın. Eğer işte mesela katı cisimler gibi hani daha böyle basit konular, herkesin anlayabileceği türden konuları hani biraz daha formüllerini öğrenip falan o sorulardan her denemede soru geldiği için o tarz konulara daha fazla çalışmaya çalışın ve soru kaçırmayın yani. Okul öncesi mantıklı mı? Ortalama bir devlet üniversitesi için ne kadar yapmam lazım? Nasıl çalışmalıyım? Mantıklı olup olmadığını bilmiyorum ama ne kadar yapman gerektiğini sitemizden bakabilirsin. Miletakademi.net. Abi sosyal nasıl artar? Bir de TYT 80, AYT 45 sayısal 10K istiyorum, gelir mi? Şimdi sosyal nasıl artar? Bizim 5 günde sosyal bitirme programımızı kesin uygula. YouTube'a 5 günde sosyal bitirme yazarsan Milet Akademi çıkar. Onu kesinlikle uygulayın.
Tamam. Abi senin paragraf fulleme videonu izlediğim için kafam rahat. Her gün paragraf çözmüyorum. Teşekkürler. Oğlum kafan rahat tamam da her gün branş denemesi çöz. <laughs> Türkçe yapamıyorum, ne yapmam lazım? Ya önce bir dil bilgisi çalış. Ondan sonra da full branş denemesi yüklemesi yapabilirsin. Abi sosyal nasıl artar? Bunu anlattım. Emirhan ne kadar oldu?
26, 20 dakika.
Tamam. Arkadaşlar son soruları alalım. Az sonra yayınımız bitecek. Hızlı bir yayın yaptık. Haftaya cuma yine şey yapacağız. Kardeşim geçmiş olsun. Sağlık sorularım var yazmış. 4 ayda yetişir mi? Oğlum bu şekilde düşünmeyin ya. Hani her türlü elinizden geleni yapın. Şimdi şöyle bir sıkıntı var genel olarak gördüğüm kadarıyla. Sürekli bir umutsuzluk, stres, hani bu şekilde bakış açınız olduğunda zaten yapabileceğiniz potansiyelinize ulaşamazsınız arkadaşlar. Dikkat edin. Mutsuz da olsanız, hani kazanamayacakmış gibi düşünseniz de bu düşüncelerinize çok aldırmamaya çalışın. Kendinizi bu olumsuz düşünceler bazında çok fazla dinlemeyin. Ve hani çalışmaya devam etmeye çalışın. Plana sadık kalmaya çalışın. Öbür türlü biraz zor işiniz. Eşit ağırlıkta önerdiğiniz meslekler. Hani şu an YBS bayağı favori. Ama hani hangi mesleği istiyorsanız onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben meslek tavsiyesi çok yapmıyorum genelde. Ama dikkat edin. Hani etrafınızın yanlış yönlendirmeleriyle yanlış mesleklere varmayın. Hani mesela işte atıyorum birinin zorlamasıyla hukuk falan yazmayın. Sonra bütün çektiğiniz sıkıntıları o sizi yönlendiren kişiyi suçlayabilirsiniz. Dikkat edin yani. Diş okunur mu? Evet okunur. Gayet iyi. Yetişir mi sihirbazı var internette. Evet. Bunu bana atsana. Biz de bir görelim, inceleyelim.
Ya bu biraz düz bir hesap. Yani günlük 10 saatle sıfırdan sayısal 100 günde biter mi? Biter tabii ama günlük 10 saatte hani acayip bir şey yani. Hani nasıl bir hesapsa insan böyle makine gibi olmadığı için zor yani. Abi TYT 80, AYT 45, sayısal 10K istiyorum. Gelir mi? TYT'nin iyi ama AYT bayağı düşük kalmış. Hani AYT'de ciddi bir net artışına ihtiyacım var. Eksik olduğun derslerden hızlı bir net artışı lazım sana. Yüklemeyi deneyebilirsin. Salih arkadaşımız. Hocam koçluk piyasasında reklamsız, sponsorsuz tek firmasınız. Bu konuda sizi çok seviyorum. O yüzden sizden aldım. Teşekkür ederim. Güzel yorumun için. Çok fazla reklam yapmıyoruz evet. Ama kalitenin adresi. Şimdi AYT Fen'de bir soru bankası çözüp deneme basmak gerçekten mantıklı olur mu? Soru bankası çözmek zulüm gibi geliyor. Evet, kesinlikle çok mantıklı. Mesela AYT kimyanın 0 diyelim. Ya da herhangi bir dersiniz. Ben öyle yapmıştım. AYT kimyada hani birkaç hafta içerisinde bitirin. Minimum 2 haftada biter ama maksimum da hani 3-4 haftada biter. Çok odaklanırsanız, full on odaklanırsanız biter. Bittiği gün direkt bir tane branş denemesini alın. Başlayın. O gün bitirmeye çalışın. Bitmezse diğer gün. Sonra eksiklerinize bir daha çalışın. Birkaç gün ayırın. Hani çok hani bir yanlış, iki yanlış falan gelir her denemede. O şekilde net artış yapabilirsiniz. Soruna cevap vermedim mi? Veririz hemen. TYT Mat 60 70 80, AYT 20-30 sayısal ilk 20-30K istiyorum. Yapabilir miyim? AYT düşük kalmış yine. AYT'ye müdahale yapman lazım. Eğer yaparsan olur. AYT bayağı düşük kalmış. AYT matta kaç kaynak bitirmeliyim? Sayısal 80 bin istiyorum. Hani bir tane orta, bir tane zor çözsen garantiye alırsın. Hani çok fazla aşırı bir kaynağa ihtiyacı yok ama düzgün çözmen gerekiyor bu kaynakları. Sonrasında full branş denemesi. Tamam. Arkadaşlar yavaştan yayını sonlandırıyoruz. Haftaya tekrar yaklaşık aynı saatlerde görüşeceğiz. Gülizar teşekkür ederim. Eski öğrencilerimizdenmişsin. Memnun oldum. Süper. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.